Aa, aa, dur dur dur. Ay, basılı tutacaksın. O da yo. Lan yatağa ne yapıyorsun? Lan bıçak bıçak. Bir şey kaldırmamız lazım. Layşe nerede? Sen oyala onu, oyala onu. Bıçak dur bıçak. Ben de aldım bıçağı. Öldürdüm öldürdüm. Aa, sakla. Yusuf geliyor. 4 saniye var, dolap sakla. <laughs> Lan nasıl tutuyorum ben onu? Sakla dolabı, sakla dolabı. <laughs> Lan! Nasıl açıyorum? Gir sakla sakla sakla. Ben tutamıyorum ki. Lan dolabı niye alıyorsun? <laughs> Sakla. Sakla. <laughs> Dolabı alıyor pis. Sakla.
Ya bu ne biçim şey?
Öldür onu, öldür onu, öldür onu, öldür onu. Neustadt yap. <laughs> Adamı sakladıysa dolabı saklıyorsun. <laughs> Abi çok oyun çok zor. Oyunu anlamadım ki ben. Nasıl tutuyorum ben?
Ben tutamıyorum.
Bekle bir elle mi, bir elle mi ben bir deneyeceğim. Elle mi? He, basılı tutacaksın, biraz üstüne duracaksın, anladım. Git adamla konuş, adamla konuş. Adamla konuş, ben vurayım onu. Aşağıda adam, aşağıda. <laughs> Adam aşağıda. Üst katı bir yere saklayalım onu.
Gel.
Ben de ben de ben de. Yusuf. Dolap aç, dolap aç, dolap aç. Nerede? Üst nerede? Bu neresi? Buraya sakla, buraya sakla. Buradan görünür mü? Görünmez buradan ya. Bıçağı sakla. Aşağıda. Televizyon arkasına sakladım. Bunu öldürebiliyoruz mu acaba? Bulmadı, bulamadı. Güzel güzel. Ne yapacağız şimdi? He, dursun dursun burada. Dursun, elleme elleme. Aa, bir tane daha bıçağı. Adamla konuş. Bir tane daha adam geldi. Onu öldüreceğim, gel. He? Nerede adam? Sen bıçağı sakla, bıçağı sakla. Amına koyayım. Aç lan dolabı, aç dolabı aç. Dolabı aç, dolabı. Aç. Lan aç. Kapat kapat. Kapat. Oh. Lan Yusuf elleme dolabı, elleme dolabı elleme. Şu dolabı kapatalım böyle. Lan biz böyle kapıları mı saklayacağız? O zaman dolapları açalım komple, sonra saklarız. Bu ne oğlum?
Ha bak bunun içine saklayabiliyoruz. Aç aç onları aç. Saklanmadığımız yere aç. Bu oyun güzelmiş he. Saklayabileceğimiz yerler hep aç Yusuf. Bu bismillah. Ya, kanka sen konuşmaya mı geldin yoksa ne yapıyorsun ya? Bıçak nerede? Garaj nerede? Öbürü gelecek şimdi, ben bıçağı alıyorum. Lan nerede? Hani? Ha. Sen git onu öldür. Çağır. Al onu üst kata git, üst kata, üst kata. Ha, buraya sakla, buraya sakla. İçine sok, içine sok. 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 Lan çabuk.
Lan girmiyor.
Bekle, bırak bırak, ben yapayım. 14 saniye.
Ne yapayım burada?
Çabuk.
Burada da bir şey yok.
Buraya gir. Sok. Bırak bırak, ben yapayım, ben yapayım, ben yapayım. Oh. Aa, buralara da saklayabiliyoruz değil mi? Yok, buraya çıkamıyoruz. Ha, arkadaş girmiş zaten. Yusuf seni öldür, ben köpeği saklayayım.
Gelmedi ki. Heh. Ben de ben de ben de ben de. Kapan. Sok şu kafanın içine. Heh. Lan Yusuf ne yaptın? Kapanıyordu. Buzdolabı ne kadar güzelmiş Yusuf. Kapa. Kapa. Al bu sandalyeyi al. Amına koyayım. <laughs> Kapat çeneyi. Kapat. Buldu mu? He, kapandı dolap. Burayı kapat böyle. Lan saklayacağımız yer kalmadı. Ha bu aşağı saklarız ha. Ya öyle yapılır mı? Nereye sok, nasıl sokacaksın? Adam geliyor, bıçağı al. Ne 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 ne. Kaç tane saklayacağız ki? Gir. Lan lan elleme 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 elleme. Dedim sana elleme. Lan yapma.
Şimdi nereye saklayacağız? Üst katta bir dolap var, oraya saklarız. Ya bir de garajda var ya. Bir de şunun altından sokarsa geçer. Yusuf az garaja gelsene. Sence bunu alttan sokar mıyız? Yok ama iki tane yer kaldı. Biri üst dolapta, biri garajda, daha yer yok. İki yer var zaten. Ben saklayayım, sonra sen sakla. Bitti mi oyun, ne oldu? Geldi. Bıçağı niye attın? Adam nerede? Ha, geliyordu. Buldu. Şaka. <laughs> Çöpün içine girer mi Yusuf? <laughs> Aslında var ya, banyoya bir tane bir kişi daha sokarız.
Banyoya sokabiliriz Yusuf bir kişi daha. Ver beni öldüreyim, sen banyoya sok. Ver bana, ver bana. Banyoda bir yer şu banyo var ya. Oraya bir kişi daha giriyor.
İyi hadi gel. Sürpriz var.
Bak sok oraya. Lan sok. Bırak bana, bana bırak. Ben bunun içine dururum. <laughs> Yaptım. Banyo yapıyorlar ya. <laughs> İki kişi. Sağ ol abi. Aleykümselam, aleykümselam. Ne yapıyorsun kanka? Oğlum kaç tane saklayacağız ama? Saklayabildiğimiz kadar mı? O zaman 10 tane saklarız ya. Geliyor. Ben saklıyorum. Sakladım. Ha? Ne?
Gel lan buraya. Acaba ben bunun arkasına koysam görür mü? Lan! <laughs> Sakla Yusuf. Yusuf sakla. Yusuf çabuk, adam geliyor. Geldi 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 geldi. Gitti. Ne yapıyorsun? Vallahi şimdi yer yok Yusuf, sen saklayacaksın. <laughs> Adama git adama. Sen saklayacaksın. Ha bıçak nerede? <laughs> Yine banyo. Yer yok yer. <laughs> Geliyor adam geliyor adam geliyor. Görür ki. Ben sıkıştım. Geldi. Geldi adam geldi çabuk.
Alamıyorum.
Öyle dur öyle dur öyle. Aa burada bu görünüyor. İçine gir. <laughs> Lan bu adam görünüyor. Al Yusuf dolabı al, görünmez belki. <laughs> Ben de bu adamı tutuyorum dur. <laughs> İspanyol.
Adam şu an evi geziyor. Geldi, gördü. Lan pislik adamın şey görünüyor. Lobiye gel, başka ev yapalım.